Çok kıymetli takipçilerimiz, kanalımıza hoş geldiniz. Yepyeni bir haberle daha karşınızdayız. Videomuzu izledikten sonra beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Bu konu hakkındaki görüşlerinizi yorum kısmına yazabilirsiniz. İyi seyirler. Barış Pınarı ve Fırat Kalkanı bölgelerinde yedi terörist etkisiz hale getirildi. Değerli izleyenler, Milli Savunma Bakanlığı, Barış Pınarı ve Fırat Kalkanı bölgelerine saldırı hazırlığında olduğu tespit edilen yedi P K K İ P'li teröristin komandoların operasyonuyla etkisiz hale getirildiğini açıkladı. Milli Savunma Bakanlığı, Pençekilit Operasyonu bölgesinde teröristlere ait çok sayıda silah ve mühimmat ele geçirildiğini bildirdi. Bakanlıktan yapılan açıklamaya göre, Mehmetçik, Pençekilit Operasyonu bölgesinde arama tarama faaliyeti gerçekleştirdi. Faaliyet sırasında teröristlere ait beş Doçka uçaksavar makineli tüfek, bu silahlara ait beş yüz mühimmat ve bir ray sistemi, bir A K kırk yedi piyade tüfeği ile buna ait beş şarjör, yedi virgül altmış iki milimetre yüz mühimmat ve iki el bombası ele geçirildi.